Son yedi sekiz dakikaya girdik. Teravih namazından bahseder misiniz? Teravih mesela nasıl oluştu?
Şimdi aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazı biz görüyoruz.
Peygamber Efendimiz
Bütün hadis kitabı mevcuttur. Sekiz rekat kılardı. Bu aslında teravih namazı. Şimdi bazı kimseler yani Ramazan gelince biraz fazla ibadet şarttır. Değişik. Yani bazı kimseler sabahleyin kalkamıyorlar. Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yani öyle bir şey değil ki Peygamber Efendimiz de böyle teravih kılardı. Devamlı olarak her Ramazan'da öyle bir şey yok. Şöyle oldu. Bir gün e, Hazreti Ömer camiye gelince bir de grup şeklinde böyle insanları görmüş. beş altı kişi orada. Biri Kur'an okuyor, ötekiler dinliyorlar. Çünkü hepsi hafız.
Hı.
O zaman matbaa yok, yazmak yok. Öteki grup görmüş Hazreti, çünkü Ramazan geldi için. Kur'an-ı Kerim okuma. Çünkü Ramazan ile şeyle şeyin Kur'an sıkı bağlantısı var.
Kur'an'ın sıkı bağlantısı.
Şahru Ramazan ellezî unzila fîhil Kur'an. Kur'an-ı Kerim inmeye başladı diyen var. Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Hazreti Ömer bunu görünce birkaç kişi orada, birkaç kişi orada. Ya dedi, bir kişi imam olsun. Başka hepsi arkandan e, durup da o e, Kur'an-ı Kerim okuyacak İmam Efendi. O da düzeltecekler kendi Kur'anlarını. Hani hafıza, hifzlarını. Bu daha iyi olur. İkinci gün Hazreti Ömer gelince bir de görmüş aynı o dediği gibi bir imamdır. Akşam yatsıdan sonra yani. Ötekiler arkasından sıralar halinde ve o Kur'an-ı Kerim okuyor, okuyor. Ah demiş. Ni'mel bid'atu hazihi. Yeni şeydir ama ne güzeldir. Bu Hazreti Ömer zamanında bunu başladı. Şimdi bir de kelime manasını bunu çoğu bilmez. Sorarsanız teli, teravih kelime manası ne acaba? Sözcük manası ne? Siz sorun.
Evet, güzel soru.
Çoğu, çoğu bilmez. Yani sorarsınız, beyefendi söyler misiniz? Teravih kelimenin manası ne?
Evet.
Çoğu bilmez. Ama onu da söylemek isterim çünkü iyi ki sordunuz.
Tabii buyurun. Son beş dakikamız var zaten.
Teravihinin iki rakat veya dört rakattan sonra bazıları imamlar oturup dinlenir. Yani bir dakika, iki dakika dinler, böyle ara verir. Hani teravih şeysin. Terviyenin manası bu teravih terviyenin çokluğudur.
Cemidir, çokludur. Hı. Yani istirahat etmek. İki rekattan sonra veyahut dört rekattan sonra oturup dinlenmek, bu teravih kelime ama sözcük manası. Fakat e, terimi e, e, olarak yani istilahda bu sekiz rekat Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılmak ve ondan sonra üç rekat vitr için. Bu eder on bir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir iki kere, üç kere gelmiştir. Aynı zamanda bu şekilde bu da geçiyor Ramazan ayında. Ama devamlı olarak değil. O teheccüdü tercih ederdi. Ve teheccüd namazı sekiz rekat idi. Bilmem.
Hatta, hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki gece gelmiş devamlı teravih namazı kıldırmış, yani teheccüd vaktinde.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Teheccüd bak.
Yani gecenin son parçasında. Üçüncü gün gelmedi, çıkmadı. Sahabeler de artık bekliyorlar çünkü iki gün geldi de. Onlar çok yani sevindiler yani Resulullah'ın arkasında bir namaz kıldık diye falan. Artık e, çağırıyorlar Resulullah. Resulullah gelmedi. Fecr namazı, yani sabah namazına geldi. Ve namazdan sonra dedi ki ben sizin seslerinizi duydum. Siz istiyordunuz yani ben geleyim diye.
Geleyim de.
Ama ben mahsus gelmedim diyor. Ki eğer ben gelseydim siz sanki bu farz bir namazdır diye kabul edecek, edecektiniz.
Onun için ben geldim.
Bu ümmetimi için kolaylık sağlamak için gelmedim dedi. Onun için yani e, fukaha, fukahalar diyorlar ki bu teravih namaz farz değildir. Buradan çıkarıyorlar.
Hı hı.
Bu e, Hazreti Ömer'in e, yani verdiği bir sünnettir.
Zamanında başladı.
Yani halifelerin sünneti de oluyor.
Hı hı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi diyor ki aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefai raşidin.
Tabii.
Beni sünnetim tabi olacaksınız, benim hulefaların, e, halifelerin sünnetlerinde tabi olacaksınız. Bu Hazreti Ömer'in yaptığı yani güzel bir şeydir. Aslında teravihinin bir, bir amaç, bir onun ne diyorsunuz, e, niye yani verilmiştir bu bir hediye olarak Müslümanlara?
Maksadı.
Oruç, Ramazan ve Kur'an-ı Kerim'in çok yakın bir ilişkisi vardır. Bir de Kur'an-ı Kerim diyor ki Ramazan ayında e, Kur'an-ı Kerim nazil olmuştur.
İnmeye başladı.
Evet. Şahru Ramazan ellezî unzile fîl Kur'an.
E, yani bunun iki, iki, iki e, açıklaması vardır. Bazı e, müfessirler diyorlar ki çünkü başlandı. Kur'an-ı Kerim'in inmesi Ramazan'da başlandı.
İnmeye başladı.
Bir de bütün Kur'an-ı Kerim indi. Niye? Çünkü her sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail Hazretleri ile e,
Bunu tekrarlar.
Oturup onu
Kur'an'ı
tekrarlıyordu.
tekrarladı.
hatmederdi.
Evet.
Hı hı.
E, ondan sonra son senede iki kere e, mukabele yaptı.
Yani vefat etmeden
Evet, evet, evet.
Tekrarladı.
önceki e, o sene değil mi?
Şimdi onun için yani e, Müslüman Ahmedi cemaatta E, ister teravih namazı içerisinde hafizler varsa Kur'an-ı Kerim bitiriyorlar yani.
Vefat ettiği sene.
otuz veya yirmi dokuz e, oruçlarda e, Kur'an-ı Kerim'in bir bir hatmediyorlar.
Hatmediyorlar. Hatme. Hı.
Ama öyle bir durum yok ise, yani bazı öyle yerler var ki orada bir hafız yok. Her Ahmedi Allah Allah'ın emriyle, Allah'ın izniyle ve Allah'ın verdiği güç ile Kur'an-ı
İzniyle.
Evet, bir
Kerim bir hatmi yapıyor kendisi. Bu çok çok önemlidir yani. Yani Ramazan oruç nasıl tutulabilir? Sadece yani içmekten vazgeçmek ve yemekten vazgeçmek değil.
hı hı.
Bol bol Kur'an-ı Kerim okumak lazımdır yani.
Evet, son dakikaya girdik. Teşekkür ediyorum.